Selam arkadaşlar. İyi geceler herkese. Konumuz Maide 109. Allah cem ediyor. Neyi? El Resul. Peygamberleri toparlıyor diye mana verilen kelime. Şöyle yapalım. Görün diye şey yapıyorum ben bunu. Allah El Resule. Şöyle. Bir defa bir sürü çıkıyor. Nasıl oluyor ben anlamıyorum. Neyse. Şimdi bizim şeyimiz şu. Hemen büyütüyoruz. Yevme yecme'ullâher rusule feyekûlü mâzâ ücibtum kâlû lâ ilme lenâ inneke ente allâmül guyub. Bu geleneksel okunuşu. Bir kelimeye ötre okuyaraktan, esre okuyaraktan, üstüne okuyaraktan bir kelime, bakın şu bir kelimedir arkadaşlar. Bu kelime kitabın içerisinde hiçbir şekilde çoğul kullanılmaz. Tek şöyle büyüteyim iyice. Bu hep tekil olarak kullanılır. Şöyle el takılı ile kastedilen haber demektir. Allah'ın cemediş dönemi, toparlayış dönemi. Neyi? Kastedilen haberi toparlayış dönemi. Arkadaşlar. Ki soruyor, icabet ettiniz mi? Ne yaptınız falan diyor. Muhatap olduklarına. Diyorlar ki muhatap oldukları, bizim herhangi bir ilmimiz yok. Bizim için ilim, öğreti yok. Gerçekten sensin allamül gayb. Kastedilen gaybı öğrenen, kastedilen gaybı kendiliğinden, kendinden kaynaklanan, öğrenip öğretensin. El alimsin aslında bir yerde bu. Diyorlar. Şimdi içerik bu. Tekrar etmemize gerek var mı bilmiyorum. Tekrar dinlersiniz. Şimdi verilen meallere bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Şunu da geriye alalım. Evet.
Neden geriye almadı bunu? Heh. Şimdi Diyanet'in meali şu. Allah'ın peygamberleri toplayıp, peygamberleri toplayıp diye bakın bu Er-Resul dediği zaman peygamberleri toplayıp tüm peygamberleri. Bura son peygamber, ilk peygamber ayırt edilmeden tüm peygamberleri Allah toparlıyor ve onlara soruyor. Bu genel anlayış bakın bütün meallerde ortalıktadır arkadaşlar. Süleyman Ateş, Elmalılı, Yaşar Nuri bakın şöyle. Ali Bulaç, Hasip Asutay diyor, Bayraktar Bayraklı diyor. Şimdi size ne cevap verildi? Size icabet edildi mi? Nasıl icabet edildi? Bu davetinize, bakın bir de burada sizden sonra davetinize ne derece uyuldu diyeceği. Onların da bizim hiçbir bilgimiz yok. Yani peygamberler, ilk peygamber ve son peygamber istisnasız. Tüm peygamberler, kastedilen peygamberler geleneksel anlayışa göre bu peygamberleri Allah cem ediyor, toparlıyor, hepsini bir araya toparlıyor ve soruyor. Diyor ki size ne cevap verildi? İcabet edildi mi? Oldu mu? Nasıl icabet edildi? Falan gibisinden. Bu ifadelerim yazılı metin değil, size anlatabilmek içindir. Yani peygamberlere soruluyor. Sizi hani göya Allah ben gönderdim ya da biz gönderdik. Size icabet edildi mi? Ne oldu? O gönderdiğimiz toplumlar ne dediler? Nasıl tavır takındılar? Ne yaptılar? Onlar da diyorlar ki bizim hiçbir bilgimiz yok. <laughs> Ya hakikaten çok acayip bir şey ya. Bizim hiçbir bilgimiz yok <laughs> diyorlar. Arkadaşlar bakın, Muhammed Peygamber de dahil. Resulallah Muhammed de dahil geleneksel anlayışa göre, inanca göre. Bizim hiçbir bilgimiz yok diyorlar. Gayıpları hakkıyla bilen ancak sensin diyecekleri günü hatırlayın. Bu hatırla matırla nerede yazıyor? Ben burada hatırla diyecekleri şunu diyecekleri diyeceği diyebilir. Ama hatırla matırla falan diye bir şey yok. İlim yok, sensin allamül gayb. Şimdi bütün rasulleri toplayıp rasullere soruyor gibi burada şey yapılıyor. Aslında kastedilen haberi cem ediyor Allah. Ki cem ettikten sonra da anlatıyor, şekilde olduğu gibi anlatıyor, haberi anlatıyor, kastedilen haberi. Yani bu haber karşısında ne var, ne oldu gibisinden. Bu bir dikkattir.
Ne oldu? Siz ne diyorsunuz yani? Bu kastedilen haber hakkında bir bilginiz var mı? Allah hakkında bir bilginiz var mı? Hac suresi 3. Yani bir göya yaratıcı bir peygamber gönderiyor. Son peygamber diye kesiliyor. Sonrasında peygambersiz bir süreç. 3 tane semavi din var. Gök tanrı inancına sahip. Üçünün peygamberi yok ama inananları var. Peygambersiz, öndersiz, imamesiz. Uyulacak olan kişiler de peygamber adına ve Allah adına konuşan kişiler. Peygamber varisleri, Allah'ın halifeleri diye kullanılan argümanlar ile insanların kandırılmış olduğu bir süreç. Şimdi Muhammed Peygamberi burada, peygamberler, Muhammed Peygamber eğer bizim hiçbir bilgimiz yok dediyse arkadaş yalan söylemiş oluyor. Muhammed Peygamber devlet kurdu, İslam devleti kurdu arkadaşlar bakın. İsa Peygamber bakın 2 milyar küsür inananı var ya. Musa Peygamber Yahudiliği kurdu. Musa'nın ilahını unuttular. Gerçi Allah demeyi unutmuşlar. Ya da Musa ilahın Allah olduğunu söylemeyi unutmuş. Aynı şekilde İsa ilahlarının o geldiği topluma ilahlarının Allah olduğunu söylemeyi unutmuş ya da Hristiyanlar kendilerine Allah diyen İsa'yı unutmamışlar ama İsa'nın dediği Allah'ı, habercisi, elçisi olduğunu söylediği Allah'ı ya da ilahı unutmuşlar. Baba diyorlar, Tanrı diyorlar, vesaire diyorlar, Yahova diyorlar, Elahum diyorlar, neydiyse farklı farklı isimler. Bu isimleri kullanıyorlar yani. Hiçbir bilgileri yok. İlginç değil mi? Halbuki kitabın içerisinde hemen sonrasına, öncesine bakalım. İki tane sonrasına. Fazla mı geçtim? Maide 120 ile ne alakası var ya? Bir dakika.
Şimdi biz Maide 109 arkadaşlar. Ayetin öncesi sonrası. 109'dan sonra 110 gelir. Yanlış yere. Şimdi burada bakın. Bir peygamber gelip de bir Allah'ın elçisi olduğunu söyleyip bana inanın demiyor. İlginç değil mi? Burada Allah diyor. Yani bana ve Resulüme. Aslında burada benim habercim olan Resul. Bakın benim Resulüm, benim habercimdir benim. Bilinçli inanın diye. El kastedilen havarilerin kendisine evhaylı vahyettik. Şimdi bu vahiy olayı ne? Vahiy olayı arkadaşlar şu an şimdi itibariyle kişilerin hiç duymadığı, bilmediği şeylerin kişilere söylenilmesi, kişilere ulaşması vahiy. Bu iradeli varlıklar için geçerli. Hayvanlarda böyle bir şey var mıdır? Bilmiyorum. Ben şahit tanık olmadım. Yani hayvanların bilme gibi bir durumları var mı? Ya da hareket etmelerinde, davranışlarında etken bir dış faktör var mı? Bilmiyorum, öğrenmiş değilim. Ama insanların davranış ve hareketlerinde, yaşam içerisinde dış faktörler var. Bizim dışımızdan bize bir şekilde müdahale oluyor. Düşünce olaraktan oluyor. Ne kadar miktarı nedir? Tespit etmiş değilim. Şimdi bu tespit edilemeyen dıştan müdahalenin ötesinde oralar peki zaten oralara takılmıyorum ben. Bireysel olaraktan kişilerin birbirlerine müdahaleleri söz konusu. Dahil olma olayı yani. Hiç duymadığı, bilmediği bir şey söylenilmesi kişiye, ona vahyolunma. Bizlere ütopik böyle acayip bir şey olaraktan bahsediliyor. O yüzden anlaşılması biraz zor olabilir. Ama öyle hani kişi şiir yazıyor mesela, tak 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 bir şeyler geliyor aklına, yazıyor. Bunun gibi bir şey. Ya da giderken birden aklına bir şey geliyor. Farklı bir sokağa giriyor, otomobile binebiliyor, toplu taşımaya binebiliyor. Almayacağı bir şeyi alıyor, alacağı şeyi almaktan vazgeçiyor gibi. Bu durumlar kitabın içerisinde vahiy, evhay kelimesiyle belirtilmekte.
Şimdi burada Allah kendisi diyor ki böyle böyle <laughs> bakın. Yani bir peygamber ben Allah'ın elçisiyim ya da işte aracısıyım demiyor peygamber denilen. Allah bizatihi diyor burada. Şimdi bakın burada mesela havariler mealler üzerinden şey yapacak olursak şöyle biraz büyütelim. Arkadaş ne program ya. Zorluyorlar. Yazılar biraz daha gözüksün. Şimdi böyle böyle soruyorlar. Şekilde girdi. Böyle böyle diyorlar. Şimdi burada İsa diyor ki ey Allah'ım böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın şu Allahümme diyerekten okutturulan, Allahümme diye okutturulan ey Allah'ım anlamında değildir arkadaşlar. Bu kastedilen onlar olmayandır. Lehüm, ellehüm'dür. Ellehüm. Şimdi lehüm ayrıca var mı kitabın içerisinde bakalım. Gene şıkkı işaretlemedik ya artık. Ve lehüm azabiniz. Bakın. Bu lehüm. Ve lehüm. Ve lehüm. Ha? Lehüm burada. Burada lehüm. Lehüm. Kaç tane var? 611 ayette bulundu diyor. Sayfa değiştirelim. Açalım bunları da bakıyoruz. Görüyoruz değil mi arkadaşlar? Leallehüm diyerekten burada geçmiş. Bunu iptal edelim diyeceğim de. İptal etme şeyimiz yok. Mâ lehum. Onlar olmayan değildir. Min nasirin kastedilen çift yardımcı. Mesela bakın bu böyle. Hem onlara yardımcılardan eser yok diyor. Onlar hüm zaten arkadaşlar. Lehüm onlar olmayan, onlar değil anlamında bitişik olumsuzluktur. Şöyle birleştirelim. Ya hep de buna basıyorum, ilginç. Burada da yine benzer şekilde görüyoruz.
Evet, burada Allah'a inanma, Allah'a saygı duyma, ne bileyim işte gereğini yapma vesaire vesaire böyle şey değil, uçuk kaçık ilah tanrı denilene değil, somut olaraktan insana yapılması gereken tavır davranışlardır arkadaşlar. Esas bizim mevzumuz neydi? Şu. Buraya geri dönelim ve bitirelim. Allah böyle peygamberleri toparlayıp da işte onlara soruyor. Bizim hiçbir bilgimiz yok diyorlar. Bu meal komple yalandır. Kitabın içeriğiyle, şu yazılı metniyle alakası yoktur arkadaşlar. Hiç alakası yoktur bakın. Böyle bir şey nasıl olabilir? Böyle bir cevap nasıl olabilir? Şimdi Muhammed Peygamber'e Allah sormuş olsa böyle böyle, senin davetine ne derece uyuldu, icabet edildi mi, ne cevap verildi denilmiş olsa bunu. Şimdi Muhammed benim bir bilgim yok ya da bizim hiçbir bilgimiz yok derse yalan söylemiş olur şimdi. Şimdi Muhammed Peygamber anlatılana göre İslam'ı tebliğ olan, eksik hiçbir şeyi bırakmayan, bak devlet kuran bir kişi olarak anlatılıyor bize yani. Bilgim yok mu diyecek yani bu kişi. Nasıl bilgim yok der ya? Eğer öyle bir kişi kitabın muhatabı olmuş olsa ve böyle bir soru ile karşılaşsa ve gerçekten böyle bir devlet kurulmuş olsa. Çok basit yani, böyle düşünün en basitinde. Hemen şeyden bitireyim. Dur bir dakika. Numarasıyla arama herhalde bu. 3.51 yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, bu değil. 81. Bir daha arattırayım. 3.81. Şimdi arkadaşlar burada bakın benzer. Orada Er-Rasul yani kastedilen Rasulleri toplayıp soruyor. Burada da Nebileri toplayıyor. Nebilerden söz alıyor ve Nebilere soruyor. Bakın En-Nebi diye geçen bu. Peygamberler diye bahsedilen. Ahzab suresi 40'ta da bu geçer. Peygamberlerin mührü diye mana. Sonuncusu diye mana verilen yani. Dolayısıyla peygamberlerin sonuncusu da dahil olmak üzere bu nebilerden Allah söz alıyor. Allah söz alıyor. Bakın. Diyor ki size vereceğim her kitap ve hikmetten sonra, bak meal bu arkadaşlar, okuyoruz.
Elinizdekini doğrulayan bir peygamber geldiğinde kim? Şimdi arkadaşlar peygamberlerin hepsine ayrı kitap verildiyse ellerinizdekileri yani bunun çoğul olması lazım. Ama burada çoğul yok. Her kitap diye de değil, kitaptan diyor, el kitaptan, hikmetten, bakın hükümlerden. Şimdi bir peygamber geldiğinde, size geldiğinde deniliyor. Yani bu nebilere Muhammed peygamber de dahil Resul geliyor göya. Şimdi bu Resul'e inanacaksınız diyor. Nerede o? İnanacaksınız. Bu Resul, bu nebilere gelen Resul neymiş? Sadıklayanmış. Onların ellerindekini sadıklayan. Yani bakın bu Resul sadıklayan Muhammed peygamber de dahil, Muhammed Nebi de dahil, nebilerin sonuncusu olan, bunların ellerinde ne vardıysa bunu sadıklıyor bu Resul. Bu sadıklayan Resul'e de inanın. Ona yardım edin deniliyor. Şimdi Allah böyle diyor arkadaşlar. Bunu kabul ettiniz mi diye soruyor. Onlar da diyorlar ki Muhammed Peygamber de dahil, Muhammed Nebi de dahil, son Nebi, biz kabul ettik bunu diyorlar. Yani Muhammed son peygamber de dahil bütün nebilerin hepsini Allah toparlıyor göya, <laughs> tamam mı? Bunlara soruyor, böyle böyle diyor. Ona yardım edeceksin. Arkadaşım şimdi niçin yardım edecekler yani? Bu nebiler bu Resul'e niçin yardım edecekler? Nerede yardım etmişler? Bu görevi nerede almışlar? O zaman bu Muhammed Nebi de dahil, son Nebi, son peygamber de dahil, onların elindekini sadıklıyor. Onların elindeki bozulmuş mu o zaman arkadaşlar ya? Bu Resul onların elindeki bozulmuş demek ki yani. Şimdi buradaki düz anlatım üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Allah diyor ki burada şahit olun diyor. Ben şahidim sizinle beraber. Çift şahitlerdenim diyor sizinle beraber diyor. Bakın. Siz de bilinçli şahitlik yapın diyor. Eşşahideyn. Hop arattıralım bunu.
Aramaya aktar. Aa. Var mı? Varmış. Çift şahitlerden. Şimdi <laughs> ya bu çift şahitlerden Allah şahitlerden çift şahitlerdenmiş. Yani normal insanların tanıklık yaptığı gibi, şahitlik yaptığı gibi bunu çoğul olarak alırsak, halbuki bakın kastedilen çift şahit Allah'tır arkadaşlar. Kastedilen çift şahit ile yaz bizi diyorlar burada. Ney? Ali İmran 53. Er-Resul'e tabi olduk. Biz tabi olduk diyorlar. Er-Resul kim arkadaşlar? Er-Resul İsa. Ha? Bakın. İsa. Bir önceki ayet. İsa ne diyor burada arkadaşlar? Men ensari ile Allah. Burada yol mol yok arkadaşlar. Allah'ın kendisine bana yardımcılar kim? İfade bu. Kim? Ensarullah diyorlar. Nahnu ensar. Biziz Allah'ın yardımcıları diyorlar. Biziz senin yardımcıların diyorlar burada. Ya. Teşekkür ederim arkadaşlar ya. Bu kadar yeter herhalde şimdilik. Kendinize dikkat edin. İyi geceler.